Arkadaşlar merhaba. Bugün ben benim odyolog'uma gittim. Yeni yaptırdığım işitme testimi gösterdim ve işitme cihazlarımı buna göre tekrar ayarlanmasını istedim. Odyolog bir önceki kayıtlı sistemlerindeki kayıtlı işitme seviyemle şimdikini karşılaştırdı. Şimdi bakın burada kırmızıyla işaretlenen, burası sağ kulağım. Kırmızıyla işaretlenen yer bir önceki seviye ve şimdiki ise diğer siyah olan da pardon, kırmızıyla işaretlenen bir önceki seviye, siyah da ise şimdiki seviye. Bakın görüyorsunuz belirgin bir sağ kulakta işitmede iyileşme var. Şimdi sol kulağa bakalım. Sol kulağa baktığımız zaman bu en dıştaki olması gereken seviye. Şimdi burada ise mavi bir önceki ve aradaki siyah da şimdiki seviye. Bakın görüyorsunuz burada da özellikle yüksek frekanslarda belirgin bir iyileşme ve ses duyma frekanslarında da belirgin bir iyileşme var. Hemen hemen sol ve sağ kulak birbirine çok yaklaşmış gözüküyor dedi. Özellikle şuradaki seviye %30 seviyeyi de biraz yukarı çıkartırsak %25 ve %20'ye sol ve sağ hemen hemen eşit hale gelecek. Yani işitme kayıpları eşit hale gelecek. Zaten işitme testinde de gördüğünüz gibi bilateral hafif düzeyde her iki kulakta da yüksek frekanslarda kayıp olduğu söyleniyor. Yani sol kulakta veya sağ kulakta böyle hafif orta derecede bir işitme kaybı gözükmüyor. Benim ilk işitme testlerimde sağ kulağımda hafif derecede, sol kulağımda orta düzeyde işitme kaybı vardı. Şimdi bu 2 yıl sonra ki hali bu. Tabii çınlamam da çok iyi bir seviyeye geldi. Artık gündüzleri hiç, çok az çınlıyor ve geceleri de işitme cihazıyla hiç duymuyorum. Şimdi bir de bir önceki ayarda sol işitme cihazımın seviyesi sağ işitme cihazımın seviyesinden daha fazlaydı. Çünkü sol biraz daha az duyduğu için onu biraz sağ ve sola dengelemek için solu biraz yükseltmiştik. Şimdiki test sonucuna göre her ikisini de eşit seviyeye getirdiler. Yani her iki işitme cihazı da eşit ayarlandı. Eşit seviyede ayarlandı. Şimdi yüksek frekanslardaki sınırına Gelirsek, şimdi insan sesi 20 Hz ile 20 kHz arasında duyabiliyor insan kulağı. Ama işitme konuşma sesi ise 500 Hz ile 2 kHz arasında. Şu arada işitme şeyi var. Duyabiliyorsunuz. Ama tabii bazı mesela korna sesleri vesaire falan onlar biraz daha yüksek frekanslarda. Şimdi sağda ve solda da yüksek frekanslarda işitme kaybı olduğu için, yani pardon, yüksek frekanslarda biraz duyma kaybı problem olduğu için ben işte bu tip böyle televizyon seyrederken yüksek frekanslarda veya işte tiz sesli kornalarda biraz yüksek sesle dinlemem gerekiyor. Zaten kornalarda yüksek çalıyor. Ben de odyolog'uma o şekilde dedim yani. Çok yüksek frekanslarda zaten işim yok. Benim zaten işim 500 ile 2 kHz arasında. Yani sol kulağımdaki bu %30 seviyeyi ben %25'i çekersem sol kulağımdaki konuşma sesini de problemsiz hale getireceğim. İşte bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi işitme kaybı telafi edilemez değil. Benim buradaki bilateral frekanslar çok çok hafif derecede SN kayıp mevcut demek zaten sinetral bir kayıp, yani iç kulaktaki işitme kaybı. Ben internete baktığım zaman bu işitme kaybının geri döndürülemez olduğunu okuyorum yani. Kesinlikle geri döndürülemez yazıyor yani. İşte bakın geri dönüyormuş yani. Nasıl yaptın diye sordu bana. Ben de dedim ki işte ben bir yıldır bitkisel tedavi uyguluyorum. Ne uyguladığını sordu bana. Ben de dedim ki işte iksir yaptım. İsveç iksiri yaptım. Her sabah akşam onu içiyorum. Suya karıştırıp nar kabuğu yaptım. Hem tozunu hem çayını içiyorum. Ökse otunu içiyorum dedim. Bir de geçenlerde kan verdiğimi söyledim. Kan verdiğimi söyleyince özellikle BioNTech aşısının kan vermekle azaldığını, yok olduğunu, yani BioNTech aşısının etkisinin kan vermekle azaldığını söyledi bana. Özellikle kan vermeye devam etmemi söyledi bana. Ve BioNTech aşısıyla zaten işitme kayıpları ve kalp krizlerinin çok arttığını söyledi. Tabii onlar sağlık sektörünün çok içinde olduğu için daha iyi biliyorlar yani. Onun için kan vermek çok iyi. Aşının etkisini, aşının etkisini, BioNTech'in etkisini azaltacağını söyledi. Ben de zaten Haziran'da ikinci kanımı vereceğim ve her 3 ayda bir, 4 ayda bir, 3-4 ayda bir kan vereceğim. Yani bir insan vücudunda 5 litre kan oluyorsa yaklaşık 400-450 gram kan var. Kan verebiliyorsunuz. Yani ben 10-15 defa her 3-4 ayda bir gideceğim, kan vereceğim arkadaşlar. Temizleyeceğim ben bu kanı yani. Kesinlikle. Hiç bırakmayacağım bu aşının etkisini. Özellikle söylüyorum. Ve arkadaşlar da çok, bazı arkadaşlar da soruyorlar bu nar kabuğunu işte kullandım birkaç gün geçmedi. Arkadaşlar bu uzun tedavili bir çözüm. Yani hemen etkisini göremezsiniz. Bakın görüyorsunuz ben narı 6 aydır kullanıyorum. İksiri 1 yıldır kullanıyorum. Anca ben bu hale geldim yani bir senede. Anlatabiliyor muyum? Onun için sabırla sabırla devam edin yani. İnanın bana, bak yemin ediyorum ki işitme kaybınız düzelecektir yani. Ben inanıyorum yani. Böyle benimki düzeldi, sizinki niye düzelmesin yani. Aynı o şekilde devam edin. Özellikle kan verin. Şu aşının etkisinden de kurtulun. Kanınızı temizleyin. Bir hacimatla yaptırmamı söyledi bana. Ben dedim ki hacimattan korkuyorum dedim. Kan vereyim dedim. Aynı şey dedim. Ben de 3-4 ayda bir kan vereceğim. Arkadaşlar böyle. Yarın da benim kulak burun boğaz doktorum var. Ona da söyleyeceğim. Artık 3 ayda bir gelmemin bir faydası olmayacağını, seneden seneye gelmek istediğimi söyleyeceğim ona. 3 aylık kontrollerimi bir seneliğe yapacağım. Yani git gel ben de gerçekten bıktım ve bu olayı bunu hale getirdim. Artık Allah da sizi kurtarsın. Beni artık kurtarmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Şifa bulun inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.